Merhabalar, Kaptanın Eşi kanalına hoş geldiniz. Bu videomda çikolatalı bir pasta tarifi vereceğim. Üstünde şahane bir köpük kreması, altında da tereyağlı yumuşacık bir pandispanyası olan farklı ve güzel bir tarif olacak. Köpük çikolata tarifini çok sık kullandığımı biliyorsunuz. Kremanın lezzeti garantidir. Kekine ise bayılacaksınız. Öncelikle kekini yapalım. 2/3 su bardağı sıcak su ve 1/3 su bardağı sütü 3 yemek kaşığı kakaoyla bir kasenin içerisinde karıştırın ve kenarda soğumasını bekleyin. Suyun sıcak, sütün oda sıcaklığında olması gerekiyor. Ardından 150 gram oda sıcaklığında yumuşacık olmuş tereyağına 1,5 su bardağı toz şekerini ekleyeceğiz ve mikserin yüksek devrinde krema kıvamına gelene kadar bir güzel karıştıracağız. Kekimiz oldukça nemli bir dokuya sahip şahane bir kek olacak. Sıradan keklerden oldukça farklı, bu tarz pastalara çok yakışacak bir kek olduğunu düşünüyorum. Krema kıvamına gelmiş tereyağlı şekerin içerisine 3 adet yumurtayı videoda gördüğünüz gibi teker teker ekleyerek karıştıracağız. Bu kekimizin kıvamını ve daha iyi kabarmasını sağlayacak. O yüzden yumurtaları teker teker eklemenizde fayda var. Ardından içerisine 1,5 su bardağı un, 1 paket vanilya ve 1 çay kaşığı karbonatı ilave edip eleyelim. Bu eleme işlemi de çok önemli. Hepsini karıştırıp bir elek yardımıyla eledikten sonra güzelce mikserle yine karıştırıyoruz ve homojen hale gelmesini sağlıyoruz. Homojen hale geldikten sonra gördüğünüz gibi kıvamı gayet koyu bir kıvamda. İçerisine kenarda soğuttuğumuz kakaolu sütlü karışımı ilave ediyoruz. Şimdi tekrar karıştıracağız ve kekimiz hazır. Yapımındaki farklılığı da gördünüz. Kekin dokusunu da size göstereceğim videonun sonunda. Nemli yapısı sizi gerçekten de kendine çekecek, seveceğiniz bir kek olacak. Şimdi bunu kalıbımıza boşaltabiliriz. Benim burada kullandığım kalıp 19 santim genişliğinde bir kalıp. Ama size verdiğim ölçüler 24 santimlik kalıplar içerisinde uygundur. Benim yapacağım pasta sizinkilerden biraz daha yüksek olacak sadece. 24 santim içinde uygun olduğunu özellikle belirtmek istiyorum. Tabanına yağlı kağıt sürdüm. Kenarlarına hafif tereyağı sürüp yağlı kağıtla kapattım. Ya da yağlı kağıtla kapatmaya da bilirsiniz tereyağı olduktan sonra. Birkaç kere yere vurduktan sonra önceden ısıtılmış 180 derece fırında kürdan testiyle piştiğinden emin olana kadar pişirdim. Soğumasını bekledim. Soğudu. Üstünde hafif bir bombe vardı. O bombeyi kestim, aldım. Kekim hafif kalın oldu. Çok tam istediğim gibi bir kalınlıkta. Servis edeceğim tabağa ters çeviriyorum.
Yine videoda gördünüz. Üstündeki kalıbı alacağım ve yağlı kağıdı çıkaracağım. Bu şekilde de soğumaya bırakıyorum. İyice soğumasını istiyorum kekimin. Şimdi kekimin etrafını aynı kalıpla kapatacağım ama kalıbı mutlaka yıkayın. Kalıbı yıkadım, kapatıyorum ve köpük kremamı hazırlayacağım şimdi de. Köpük kremam için yarım su bardağı sıcak suya çeyrek su bardağı kakao ilave ediyorum ve karıştırıp soğumasını bekliyorum. Suyunuzun mutlaka sıcak olması gerekiyor, unutmayın. Karıştıracağım ve bir kenarda soğumasını bekleyeceğim. O soğurken ben de çikolatalarımı benmari usulü eritiyorum. Bir tencerenin altına bir miktar su koydum. Kaynamaya çıktı ve 300 gram çikolatamı, bitter ve sütlü karışık olan çikolatamı kırarak kasenin içerisine ekliyorum. Bu kaseyi de tabanı suya değmeyecek şekilde tencerenin üzerine yerleştiriyorum. 60 gram tereyağım var. Ben böyle küp küp doğradım. Böylece çok daha çabuk eriyecekler. Su kaynamaya çıktıktan sonra altını kapatabilirsiniz. Ben siz göresiniz diye videoda kapatmadım ama sonra kapatıyorum. Sürekli karıştırarak çikolatamızın ve tereyağımızın erimesini sağlayacağız. Çikolatamız ve tereyağımız eriyip homojen hale geldikten sonra bir kenara alıp oda sıcaklığına gelmesini bekleyelim. Yaklaşık 2 dakika kadar sürecektir. Çok fazla bekletmeyin, donar. Bu köpük krema benim sık sık kullandığım bir tarif pastalarımda. Lezzet o kadar güzel ki, her şey o kadar yakışıyor ki sizin de mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi bu çikolatalarımızın içerisine az evvel hazırlamış olduğum kakaolu karışımı ilave ediyorum ve mikserin yüksek devrinde yine homojen hale gelene kadar çırpıyorum. Homojen hale geldikten sonra içerisine çeyrek su bardağı pudra şekeri ve 2 kutu krema ilave edeceğim. Kremalarınızın mutlaka soğuk olması gerekir. Bu tarz pastalarda özellikle marka belirtmek istiyorum ben. Kullanacağınız kremanın markası Pınar ya da Tikveşli olursa alacağınız sonuç çok daha güzel olacaktır. Soğuk olmasına da özellikle dikkat edin kremanızın. Hepsini yine mikserin yüksek devriyle çırptıktan sonra artık köpük kremamız da hazır. Gördüğünüz gibi kıvamı muhteşem bir hal aldı. Sütlü çikolatayı daha çok kullanırsanız daha açık renk olur. Bitteri daha çok kullanırsanız daha koyu bir renk elde edersiniz. Kremamız da hazır. Kekimiz de kenarda soğumuştu. Şimdi kekimizin üzerine hazırladığımız bu kremayı dökeceğiz. Kremanın kıvamını da yine tekrar göstermek istiyorum size.
Ben bu pastayı iki çeşit hazırladım. Biri daha ince kekli, kalın kremalı, biri de kalın kekli ve kalın kremalı. Şimdi bu döktüğüm kekinin ince, kremasının kalın olduğu tarifim. Bir sonraki aşamada göreceğiniz tarifimde ise kekini de kalın tuttum, kremasını da kalın tuttum. Kremayı boşalttıktan sonra kekimizin üzerine tercihen bir gece buzdolabında bekleteceğiz. Bir gece buzdolabında beklettikten sonra artık pastamız servise hazır demektir. Arzu ettiğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben ilk yaptığım pastanın üzerine kakao ile kapladım. Orijinal, güzel, şık bir görüntüsü oluyor. Kenarlarını ince bir bıçakla dönüp açabilirsiniz. Bir gece beklediği için herhangi bir akma ya da beğenmediğiniz bir sorun yaşamayacaksınızdır. Şimdi ikinci pastamı açmak istiyorum. İkinci pastam hem kek hem kremadan kalın olduğu için kenarlarına böyle bir plastik çikolata aktarımı için kullanılan kalıplardan kullandım. Bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Siz arzu edenler sorabilirler nereden aldığımı, yardımcı olurum. Kalıbı açtıktan sonra artık bununla çıkartması çok daha kolay oluyor. Ben ilk kez kullandım bu aparatı ama çok beğendim. Pastalarda oldukça kullanışlı. Siz de eğer benim gibi sık pasta yapanlardansanız bu aparatı kullanmanızı tavsiye ederim. Pastamızı aldık. Kenarlarında hafif pütürler varsa benimkisi gibi bir spatula ile şu şekilde sıva yapar gibi kenarlarını dönmeniz düzeltecektir. Böylece daha düzgün ve pürüzsüz kenarlar elde edeceksiniz. Pastamız şu anda servise hazır. Süslemesi yine size kalmış. Ben bunu da kenarlarına Antep fıstığı gelecek şekilde süsledim. Kekini doğum günü pastası için kullanıyordum bu keki. Hem yeğenime hem kızıma yaptığım tüm doğum günü pastalarında bu pandispanyayı, bu keki kullanıyorum. Size videonun sonunda onun linkini de bırakacağım. Köpük kremayı ise birçok tarifimde kullandım. Hepsinde de çok güzel sonuçlar aldım. Çünkü çok lezzetli ve kıvamı mükemmel bir köpük krema tavsiye ediyorum. Birkaç tanesinin linkini bırakıyorum videonun sonuna. Köpük krema ile yaptığım diğer çikolatalı pasta tariflerime de bakabilirsiniz. Bir dilim aldım şimdi, gördüğünüz gibi. Hem keki hem kreması oldukça güzel görünen farklı bir tarif oldu. Bu tarz çikolatalı pastaları sık sık kanalımda paylaşıyorum. Benden paylaşmamı istediğiniz farklı tarifler varsa lütfen belirtin. Bu aşamaya kadar da eğer beni dinlediyseniz kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın.
Şimdiden tarifimi deneyecek olan arkadaşların ellerine sağlık, yiyecek olanlara ise afiyetler olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.